Ha, yakalamak üzere.
Yaylaların sisi olsam da, sisi olsam da, karışsam dumanlara.
Boz ayı. Anavatanı Avrupa ve Kuzey Asya'dır. Türkiye'de de bulunan bir ayı türüdür. Her ne kadar etçil hayvan olarak sınıflandırılsa da etten çok sebze ve meyvelerle beslenirler. Balık dayanamadıkları yiyeceklerden birisidir. Bu nedenle bütün ayılar iyi yüzücüdürler. Boz ayılar aynı zamanda ağaçlara da iyi tırmanırlar. Ancak yaşları ilerleyip ağırlıkları arttıkça tırmanabildikleri ağaç yüksekliği azalır. Ortalama bir seksen iki metre boyunda ve yüz elli iki yüz kilogram ağırlığında olabilen boz ayılar hemen hemen bütün düşmanlarıyla baş edebilecek kadar güçlüdürler. Buna rağmen genellikle sakin yaratılışlı olan boz ayılar kızdırıldıkları veya yaralandıkları zaman çok tehlikeli olurlar. Yaz aylarında yeterince yiyecek bularak şişmanlayan boz ayılar, havaların soğumasıyla beraber inlerine çekilerek derin bir uykuya dalarlarsa da bu gerçek bir kış uykusu değildir. Bu uyku esnasında sık sık uyanarak dışarıya çıktıkları olur. Hatta yavrular bile bu uyku esnasında dünyaya gelirler. Ayıların gebelik müddetleri iki yüz iki yüz elli gün arasındadır. Doğduklarında çok küçük olan ayı yavruları yüz seksen üç yüz elli gram civarında olurlar. Dişi ayı yavrularına çok düşkün olup onları soğuğa karşı korur ve büyüyünceye kadar iki yıl müddetle özenle bakar. Boz ayılar yaklaşık kırk yıl kadar yaşarlar. Koruma altına alınan boz ayılar ülkemizin belli yerlerinde bulunan ayı barınaklarında bakılmakta ve yeri geldiği zaman doğal hayatlarına salınmaktadır. Ülkemizin bazı bölgelerinde boz ayıların yol açtığı olaylar sık sık karşımıza çıkmaktadır. Bazı durumlarda sadece mala zarar verebilen boz ayılar zaman zaman insanlara da zarar verebilmekte ve hatta ölüm vakaları dahi olabilmektedir. Ülkemizde boz ayıların en çok olduğu yerlerden bir tanesi olan Kastamonu ilimiz ve çevresinde özellikle boz ayılar hakkında zaman zaman halkı bilgilendirmek için toplantılar ve seminerler düzenlenmektedir.
Bunlar bayağı bir büyük ya. Ha, yakalamak üzere.
Yamaçta, yamaçta gördüm. Ulan bırakmıyor, peşiyor halen daha. Oo, uçurumdan aşağı gidiyor. Abi ayağından sakatlandı herhalde ya. Aksıyor. Herhalde daha halen daha peşinde. Bak. Koklaya koklaya izinden gidiyor.
Boz ayıların ve insanların aynı yaşam alanını paylaştığı bölgelerde karşılaşmalar kaçınılmaz. Yalnızca orman içleri değil, tarlalar, bahçeler ve yollar da olası karşılaşma yerleri. Aslında ayılar insanlardan, insanlar da ayılardan çekiniyor. Her iki taraf da birbirinin yoluna çıkmamaya özen gösteriyor. Olabilecek ani karşılaşmalarsa en tehlikelisi. Ama her zaman değil.
Ve dişi boz ayılar Mayıs ve Temmuz ayları arasındaki çiftleşme döneminde bir araya geliyor. Boz ayılar çok eşli. Bu yavruların hepsinin babası farklı olabilir. Anne ayı, yavrular en fazla iki buçuk yaşına gelene kadar çiftleşmeyecek ve erkek ayılardan uzak duracak. Ayıların insan dışında doğal düşmanı yok. Doğada yirmi beş otuz yıla kadar yaşayabiliyorlar. Ancak ilk yıllar onlar için çok önemli. Açlık, hastalık, kaza, diğer ayıların ya da yırtıcı hayvanların saldırısı gibi nedenlerle yavru ayıların neredeyse yarısı bir yaşından önce ölüyor.
Boz ayı, ana vatanı, yaşam alanı olan, Avrasya olarak kabul edilir. Ayıgiller familyasından, kutup ayısından sonra, en büyük ayı türü olarak bilinmektedir. Uzun zamanlar, insanlar tarafından, Rusya kahverengi ayıları ile aynı tür olduğu sanılmasına rağmen, son zamanlarda yapılan incelemelerde, boz ayının, Rusya kahverengi ayısından, farklı bir tür olduğu anlaşılmıştır. Diğer, kahverengi ayı türlerine göre, daha büyük bir bedene ve daha açık grimsi renge sahip olan, boz ayıların yuvarlak küçük kulakları vardır. Doğal şartlarda, yaşam süresi, en fazla otuz yıl olarak bilinen, boz ayıların yaşam alanı, dağ yamaçlarında bulunan, karışık ormanlar ve otlak alanlardır. Gündüzleri inlerde ve mağaralarda saklanan, boz ayıların, geceleri aktif olmakla birlikte, insanların yaşam alanlarına uzak, yoğun bitki örtüsüyle kaplı alanlarda, gündüzleri de, aktif şekilde avlandıkları bilinmektedir. Diğer ayı türleri gibi, hem etçil, hem otçul beslenen, boz ayılar, memeli hayvan türündendir. Geniş yaşam alanları olan boz ayıların, doğal rakipleri, kaplanlar, kurtlar ve insanlar olmakla birlikte, her geçen gün yaşam alanları, insan aktiviteleri nedeniyle daralmakta ve boz ayı türünün, yaşam koşulları ve neslinin devamı, zorlaşmaktadır. Yaşam alanlarını paylaştıkları, insanların tarlalarına, meyve ağaçlarına, arı kovanlarına, beslenme amacıyla, zarar vermeleri sebebiyle, insanlar tarafından, ayıların, maalesef avlanarak, sayıları azaltılmaktadır. Bu da boz ayıların, neslinin devamını zorlaştırmaktadır.
Görünüş özellikleri. Boz ayıların ağırlığı sekiz yüz kilograma kadar çıkabilmektedir. Dişi boz ayıların erkeklere oranla yüzde otuz daha küçük yapılı olduğu bilinmekle beraber, kış uykusu olarak adlandırılan süreçte beslenemeyip vücutlarında biriktirdikleri besinleri tükettikleri için boz ayıların ağırlıkları mevsimsel olarak değişiklik göstermektedir. Kürk renkleri griye yakın tonlarda olduğu için boz ayı ismini almışlardır. Boz ayıların hızlı koşucular ve iyi yüzücüler olduğu bilinmektedir. Boz ayıların boyları ayakları üzerinde iki yüz doksan santimetreye kadar olabilmektedir. Yaşam süreleri ve üreme. Boz ayı yavruları çok sevimli görünüme sahiptirler. Kendilerini savunacak becerilere sahip olana kadar annelerinin himayesinde yaşayan boz ayı yavruları ortalama üç yaşına gelene kadar annelerinin korumasında olduğundan dolayı bir boz ayı yavrusu gördüğünüzde kesinlikle yaklaşmamalısınız, anneleri çok yakınlarda olabilir. Annelerinin himayesi olmasa bile üreme olgunluğuna erişene kadar boz ayılar kardeşleriyle birlikte avlanıp yaşarlar. beş yaşında üreme olgunluğuna ulaşan boz ayılar Mayıs, Haziran aylarında çiftleşirler ve genellikle ikiz yavrular dünyaya getirirler.
Aha tam onlara doğru gidiyor. Dur dur. Belki kavga ederler.
Boz ayıların ortalama yaşam süreleri otuz yıldır. Türkiye'de boz ayıların yaşam alanları.
Yo yo dur, kavga edecekler. Aha.
Boz ayıların ülkemizdeki sayılarının dört bin civarında olduğu bilinmektedir.
Gördüm gördüm.
Her geçen gün yaşam alanları daralan ve sayıları azalan boz ayıların ülkemizde avlanması yasaktır ve cezaya tabidir. Ülkemizde iki bin sekiz yüz metre yüksekliğe kadar olan bölgelerde yaşadığı bilinen boz ayıların ülkemizin hemen hemen her bölgesinde yaşadığı bilinmekle birlikte en yoğun olarak Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgelerimizde yaşadıkları bilinmektedir. Dünyada boz ayıların yaşam alanları, ülkemizde olduğu gibi dünya genelinde de her geçen gün yaşam alanları daralan ve sayıları azalan boz ayılar, Kafkaslar'da, Amerika kıtasında, Balkan ülkelerinde ve Kıbrıs'ta yaşamaktadır.
Nisan ve Mayıs ayları, çiçeklerin ve taze otların en bol olduğu, derelerin en güçlü aktığı dönem. Burası Türkiye'nin en zengin bitki örtüsüne sahip bölgelerinden biri. Bu bolluğu ve mevsimin taze otlarını değerlendirenlerden biri de bu boz ayı. Kış uykusu sırasında vücut ağırlığının neredeyse yüzde kırkını kaybettiği için bu dönemde iyi beslenerek güç kazanması çok önemli.
Boz ayılar Türkiye'nin her bölgesinde görülebiliyor ama en yoğun olarak yaşadıkları yerler Batı ve Doğu Karadeniz bölgeleri. Türkiye'de yaşayan tek ayı türü olan boz ayılar, dünyadaki sekiz ayı türünden biri. Türkiye'deki sayıları yaklaşık üç bin olarak tahmin ediliyor. Türkiye'de yetişkin bir boz ayının ağırlığı yaklaşık yetmiş ile iki yüz elli kilo arasında. Alaska'da yaşayan boz ayıların ağırlığı ise yedi yüz kiloya kadar çıkabiliyor. Erkek ayılar dişilere göre daha iri ve ağır. Bu anne ayı da oldukça iri. Yavruları ise daha çok küçük. Bu nedenle anne ayının hareketleri son derece yumuşak ve özenli. Aksi takdirde onlara zarar verebilir. Bu ayı ailesi ne kadar sevimli görünse de aslında insanların en uzak durması gereken ayılar onlar. Kış uykusu sırasında yemeyen, içmeyen ve dışkılamayan ayılar yavrularını bu dönemde kış aylarının en soğuk günlerinde dünyaya getiriyor. Yavruların yalnızca yarım kilo ağırlığında doğduğuna inanmak güç. Üç ay içinde on beş kiloya ulaşabiliyorlar. Yeni yavrulamış ayılar, kış uykusuna yattıkları ini erkek ayılara göre daha geç terk ediyor. Böylece yavrular anneye ayak uydurabilecek kadar güçleniyor.
Aramızda yüz metreden daha az bir mesafe var. Daha bizi görmedi.
Doğa uyanmaya başlıyor. Uyananlar arasında Türkiye'nin karada yaşayan en büyük memeli hayvanı da var. Ursus arctos, boz ayı. Kış uykusu sona erdi. Henüz birkaç aylık olan yavrular yeni bir dünyayı keşfetmeye hazır. Belki farkında olmayacaklar ama yaz boyunca yaşadıkları yerlerde anlatılan öykülerin başrolünde hep onlar olacak.
Yayladan ki yürüdüm, hava güneşliydi. Bakamadım geriye, gözlerim yaşlıydı. Bakamadım geriye, gözlerim yaşlıydı. Bakamadım geriye, gözlerim yaşlıydı.
Bir ayı ailesi daha. Onlar şimdilik insanlardan uzak. Anne ayı karnını doyurmakla meşgul. Boz ayılar çoğunlukla bitkisel, kimi zaman da hayvansal gıdalarla besleniyor. Bahar aylarında tükettikleri besinlerse bitki ağırlıklı. Anne ve yavrular arasındaki bağın en güçlü olduğu dönem, yavruların yaşadığı ilk iki mevsim, ilkbahar ve yaz. Bu süre içinde aile sürekli birlikte hareket ediyor. Yavrular karınlarını doyurmak ve korunmak için anneye bağımlı. Şimdilik güvendeler ama beslenmek için taze otların bulunduğu, daha sıcak olan alçak bölgelere gitmeleri gerekiyor.
Evet. Yani yüz metre mesafe var aramızda. Köpek orada ama köpek göremiyor onu.
Anne ayı da dikkatli. Yaşam alanı diğer ayılarınkiyle kesişebilir. Her ayının yaşadığı belli bir bölge var. Erkek ayılar dişilere göre daha büyük alanlara gereksinim duyuyor. Yalnız yaşasalar da birçok ayı aynı bölgeyi paylaşabiliyor. Anne ayının henüz çok küçük olan yavrularını hem diğer ayılardan hem de insanlardan koruması gerekiyor. Gündüzleri gözlerden uzak, zor ulaşılan bölgelerde zaman geçiriyorlar. Yavrular iki üç yıl boyunca annelerinin yanında olacak ve ondan hayatta kalmanın yollarını öğrenecek.
Bayağı büyük ya.